Fenomen Aşıklar kanalının değerli aboneleri, merhaba. Leyla dizisindeki Tufo karakterine hayat veren Halil İbrahim Ceyhan sonunda aradığı aşkı buldu. Oyuncu Rüya Çoriç ile kameralara yakalandı. Değerli arkadaşlar, çiftin aşkı kısa bir süre önce başladı. Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Rüya Çoriç'in gece eğlencesi ise olaylı bitti. Oyuncu ve kız arkadaşı önceki gece Kuruçeşme'de bir mekan çıkışında objektiflere takıldı. Flaşların parladığını fark eden Ceyhan sinirlenerek kız arkadaşıyla taksiye binecekken aniden arkasına dönüp bir mekana girdi. Kız arkadaşı ise gülümseyerek Ceyhan'ın arkasından aynı mekana girdi. Görüntü almak isteyen muhabirler ise mekandan çıkarken Halil İbrahim Ceyhan'ın sert tepkisiyle karşılaştı. Ceyhan muhabirlerin üzerine yürüyerek çektiğiniz görüntüyü silin, özel hayatıma müdahale edemezsiniz şeklinde uyarılarda bulundu. Ardından oyuncunun kız arkadaşı durumu sakinleştirerek muhabirlerden özür dilerken Halil İbrahim Ceyhan'ın saldırgan tavırları dikkat çekti. Peki Ceyhan'ın yeni sevgilisi kimdir? Sunucu, manken ve oyuncu olan Rüya Çoriç bin dokuz yüz doksan altı yılında Sırbistan'da doğdu. iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin güzellik yarışmalarından biri olan Best Model of Turkey'e katılarak büyük ilgi gördü. Nişantaşı Üniversitesi'nde sinema ve televizyon alanında eğitim aldı. Aynı yıl T V yüz kanalında yayınlanan yüzde yüz Hayatlar programında sunuculuk yaparak televizyon kariyerine adım attı. Çoriç, Aşk Yeniden, Kimse Bilmez, Emanet, Altın Kupa, Köy Düğünü gibi birçok film ve dizide rol aldı. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.